Üç kere üç.
Dört.
Aferin lan. Bir, ee, bir kere bir.
İki.
Aferin. Ee, üç kere bir.
Sekiz.
Aferin. Dokuz kere bir.
On bir.
Aferin.
Tulavet değil ya, tuvalet.
Tülevet.
Tulavet değil, tuvalet.
Tülevet.
Tuvalet.
Tülevet.
Yaz bakayım tuvalet.
Tülevet.
Tuvalet ya.
Tülevet. Sen tülevet mi?
Tuvalet. Çıkın.
Tu. La.
Is your name? Önce hello diyor. Hello'nun merhaba olduğunu söyledim. Hello, merhaba. What is your name? Burada ne diyor olabilir? Bak oğlum, oradan soruyor. Ne diyor olabilir? Söyle Murat.
Merhaba, benim adım Name.
Oğlum ya.
Oğlum. Adı neydi? Fehmi.
Öğretmenim sonunu düşünen kahraman olamaz.